Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle harika bir videoda beraberiz. Evet arkadaşlar, yanımda Fatma var. Fatma gel bak. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle hayatta kalma oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Şöyle, ama bu denizde Raw Survivor hayatta kalma. Şarjım bitti bu arada. Neyse gel Fatma Nur. Şöyle tıklayalım. Evet. Hı. Gel. Gel. Fatma Nur, heyecanlı mısın?
Evet.
Dur, senin kulağına bir şey diyeceğim. Hı, tamam.
Lütfen abone olun.
Tamam. Haydi. Evet arkadaşlar. Hemen şöyle başlayalım. Evet. Oyuna devam diyeceğiz. Fatma sen de gel gözük. Tamam. Evet arkadaşlar, hemen şöyle başlayalım. Sesini keseyim. Heh. Evet arkadaşlar, hemen şöyle başlayalım. Evet. Hı, baltam var bir tane Fatma'nın. Şöyle. Geliyor. Arkadaşlar hemen şöyle oyunumuzu oynayalım. Evet. Birinci oyun güzel. Ben şey veriyorum puan. En iyi oyunlar listeme falan giriyorlar çünkü. Evet arkadaşlar, hemen şöyle çıkalım. Birinci oyunumu size tanıttım arkadaşlar. Evet. Şöyle arkadaşlar çıkalım bu oyundan da. Evet arkadaşlar, hemen geri döndüm. Evet Fatma gel. Fatma şimdi hangi oyun oynayalım? Dondurmacı olmaz.
Dondurmacı.
Dondurma yok.
Şunu oynayalım.
Tamam. Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuzu oynuyoruz Fatma'yla. Evet. Fatma heyecanlı mısın?
Evet.
Evet. Heyecanlı.
Lütfen abone olun buna.
Kaç kere dedim Fatma Nur? Hı? Evet arkadaşlar, şöyle devam edelim. İkinci bölüm kalmıştık arkadaşlar. İkinci bölüme basalım.
Evet.
Evet. Arkadaşlar. Ee, bir şey olmadı. Neyse. Haydi. Başla. Bir niye böyle oldu?
Ana ne oldu lan buna? Dur, benim köyüm nerede? Ben çıkacağım. Evet, neyse. Şöyle çıkacağım ben. Çık çık. Abisi çık ya, boş boşuna geldik. Şunu oynayacağız dedik. Alt taraf ya. Neyse. Boş ver ya, bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, hemen şöyle başlayalım. Evet, burada başladık. Biliyorum. Ee, benim haritam mı yok la? Lü. Bir tane balık diyek, balık balık oruçluyuz dedik. Oruçluyuz aslında arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öncelikle Ramazan geldi arkadaşlar. Evet, şu an herkes bir telaş içinde diyor. Kim bayramlık, kim bayram. Ya ben bu ağacı kesmemiştim. Sen burada ne arıyorsun? Gel lan. Seni buraya alabilir miyim? Evet. Arkadaşlar şöyle oynayalım. Evet. Evet, oyunumuza devam edelim arkadaşlar. Evet, bu oyun da iyiymiş. Yani benim en sevdiğim oyunlar listesi. Şu anlık hepsini size sayayım. Arkadaşlar e, öncelikle şu oyundan çıkalım. Şöyle. Heh. Evet arkadaşlar, şöyle çıkalım. En sevdiğim oyunlar listesi. bir. En iyi Fortnite. iki. En iyi G T A beş. üç. En iyi P U B G. dört. En iyi Minecraft. beş. En iyi Raft Survivor. Craft Road. Sonra e, çok oyun biliyorum yani. Evinger, neydi, Zula, Galifratif, sonra neydi? E, çok bilmiyorum da neyse, atmayalım. Şöyle arkadaşlar devam edelim. Evet arkadaşlar, tabi benim şarjım da az. Bu videonun çabuk sonuna geldiğimiz için özür dileriz. O yüzden size bir tane şarkı açtım. Şarkı açacağım size. Şöyle güzelinden bir şarkı istersiniz değil mi? İstersiniz. Şöyle neydi benim? Müziğe girelim. Ama ne?
Evet arkadaşlar. Öncelikle animasyon gelecek. Hoşçakalın. Bay bay.
Annemin her günkü tek derdi. <laughs> Bugün ne pişirsem? Fasulye nohut pişmez. Sarma sarsam sarsar bitmez. Bu kadınların çilesi hiç bitmez. Bugün ne pişirsem? Azıcık baba dinle ola anne artık. Pırasa lahana kocam yemez. Patlıcan kabak çocuklar sevmez. Zıkkımın kokunu yiyin ha. Makarna melemen her gün yenmez. Ama bugün ne pişirsem? Beyaz et hormonlu diyorsun. Kırmızı et pahalı diyorsun. Pastırma çok havalı diyorsun. Bugün ne pişirsin? Sabah öğlen akşam bu ne bitmez derttir ha. Komşu akşam yemeğine ne örüyorsun? Börek mi? Yok, diyeti bozar. Komşu ne örüyorsun akşama? Bulgur pilavı mı? Mideye oturur. Sen ne örüyorsun komşu? Kızartma mı? Tansiyona dokunur. En iyisi bir çay koyayım. İki tane de yumurta kır. Diğerleri de zıkkımın kökünü yesin. Hizmetçi miyim ya? Baba din ya. Gitsin babanız pizza alsın size. Yeter gayrı ha. Oktay Usta mıyım ben?